Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Kanlı Sırt altı Ağustos bin dokuz yüz on beş günü saat on yedi otuzda sağınızda bulunan siperlerden çıkan Avustralyalı askerler kütüklere takviye edilmiş Türk siperlerine doğru açık arazide altmış metre kadar hücuma geçtiler. Saat on sekizde Türk siperleri ele geçirildi. Ancak muharebenin en kötü zamanı müteakip beş gün içerisinde bu bölgede geçti. Saldırının amacı Conk Bayırı ve Suvla Körfezi'nde sekiz kilometre kuzeyde bulunan Türk İhtiyat Kuvvetleri'nin geri çekilmesini sağlamaktı. Saldırı iki bin iki yüz Avustralyalı ve dört bin Türk askerinin kaybıyla sonuçlandı. Ellerinde çok ağır silahlar vardı arkadaşlar. Bizimse elimizde ne yazık ki teknolojik bakımından çok düşük ve az sayıda cephane, az sayıda silah, az sayıda mühimmat ama iman vardı, güç vardı. Allah onlardan razı olsun. Bizim için mücadele ettiler. Kanlı Bayır kahramanları. Anzaklar nerelerden gelmişler? Evet, bunlar Anzakların mezarları herhalde. Burası komple Anzakların anıtına yapılmış. Atatürk'ün dediği gibi onlar artık bizim evlatlarımız diyordu. Onlar artık bizim toprağımızda yatıyor. Bu toprakta canlarını verdiler. Burası da Anzaklar için yapılmış galiba. Ziyaretlerine gelmişler. Yakınları ya da kendi ülkelerinden buraya gelmişler. Ne yazık ki Anzaklar dünyanın öbür ucundan kendi ülkeleri olmayan yerde savaşmaya da gelmişler. Ziyarete de geliyorlar ve ne yazık ki biz Türkiye'de yakında olan insanlar ecdadımızın yapmış olduğu mücadeleyi görmeye gelmiyoruz. Their name lived forevermore. Çiçekler, Lest We Forget, Tourist Hotel, Friends of Gallipoli, Avustralya, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti, Avustralya, Avustralya Defense Force, Çanakkale Savaş Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı, Convert War Graves, International Marine Schools. Evet, çelenk bırakmışlar. Şöyle baştan bakalım. Evet, Avustralya askerlerinin isimleri var. Belki videomuzu seyreden Avustralyalılar da denk gelirse kendi ecdadını görürler. Ama şunu unutmasınlar. Türkler her zaman barışçı oldu. Dünyaya huzur getirmeye çalıştı. Dünyada yaptıkları savaşlar, o ülkedeki insanlar Müslüman olsun, Müslüman olarak ölsün, ebedi sonsuz hayatta cennet yüzü görsün. Amaç, gaye buydu. Ecdadımız katil değildi, barbar değildi. Gittiği yerleri Moğollar gibi yakıp yıkmıyordu. Gittiği yerleri her şeyle güzelleştiriyordu. Bölgede ne varsa daha güzelini yapıyordu. Hizmet veriyordu.
Anzak Kolordusu altı yedi Ağustos bin dokuz yüz on beşte Anafartalar bölgesine çıkarma yapan dokuzuncu İngiliz Kolordusu'nun hedefine ulaşmasını kolaylaştırmak amacıyla on dokuzuncu ve on altıncı tümenlerin savunduğu Arıburnu cephesindeki Türk kuvvetlerini yerinde tutmak için taarruz etti. on altıncı Tümen birlikleri çok çetin geçen çarpışmalarda bin beş yüz yirmi şehit, dört bin yedi yüz elli yaralı vermesine rağmen kanlı sırtı kahramanca savundu. Evet arkadaşlar, buram buram şehitlerin kanı, şehitlerin şehadeti kokuyor arkadaşlar. Bayrakları görüyorsunuz. Buralarda komple dünya, dünyanın birçok düşmanı, şu an insanlara zulmedenleri, Müslüman düşmanları, Türk düşmanları, insanlık düşmanları ülkemize kadar geldi. Bizi katletmeye çalıştılar. Ama şehitlerimiz bizim için mücadele etti. Bu vatanı onlara vermedi, çiğnetmedi. Mermiler, toplar, her şey üzerimize geliyordu. Kumanya, gıda yoktu arkadaşlar. Açlık vardı, giyim kuşam yoktu. Her şey zorluklaydı ama mücadele sonuna kadar devam etti ve biz kazandık. Sonsuza kadar da iyiler kazanacak inşallah.